Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Demir, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün normal Skyblock serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Normal Gökyüzü Adaları serimizin. Evet, hatırlarsanız geçen bölümde bu seriye ufak bir başlangıç yapmıştık. Kırık taş jeneratörü falan yapmıştık. Adayı genişletmiştik. Size bir iki tüyo vermiştim. Bunu ve bunu tüyo vermiştim işte. Bu bölümde biraz daha ilerleyip şuradaki adaya gideceğiz arkadaşlar ve size üçüncü tüyoyu da göstereceğim. Ama isterseniz önce bir adayı genişletmekle başlayalım. Pardon arkadaşlar, oyun kastı bir an. Şöyle adayı genişletelim. Tane tane de konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tane tane. Çünkü eğer çok hızlı konuşursam dediğim hiçbir şey anlaşılmıyor. Siz de rahatsız oluyorsunuz diye düşünüyorum. Ondan anladınız siz. Şöyle kıralım. Buraya mı geldi? Buraya gelmiş. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Lütfen. Şimdi şunu yapalım. Bu arada arkadaşlar, tatiliniz nasıl geçiyor? İyi geçiyor mu? Umarım güzel geçiyordur arkadaşlar. Güzel bir yaz tatili oluyor. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Ay, oyun yan kastı. Şey oldu. Düşüyorum sandım. Oyun kasıp durma. Oyun da kasıp duruyor sürekli. Ben bunu sonraki bölümde düzelteceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Arka planda çok şey açık olduğundan oyun kasıyor olabilir. Ben bakacağım ona. Şu şekilde. Bloklarımızı kırmaya devam edelim. 5 etmiş. Biraz daha kıralım. Bunu da kır. Tamamdır. Şimdi şu şekilde yarım blok yapıyoruz. Siz de arkadaşlar yarım blok yapın çünkü yarım bloklar daha fazla oluyorlar. Yani normalin aksine iki katı blok getiriyorlar yapınca. Yani 3 tane bloğumuz var, 6 tane getiriyorlar. Zaten biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Neyse, şimdi ikinci tüyomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi hani en üstte yeşil topraklar var ya, bu çimen topraklar çok değerliler. Bunlar da böyle şeyleri daha kolay büyütüyoruz normal topraktansa. Bir de tohum falan çıkartabiliyoruz. Bu çimenli toprakları nasıl yok etmeyesiniz onun yolunu göstereceğim. Şimdi bu çimenli topraklar yayılabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden buraya böyle bir yol yapacağım şimdi. Bir dakika. Bunu böyle.
Böyle. Bunu da böyle. Tamamdır. Bu şekilde bir yol yaptım. Buradan buraya gelecek. Buradan buraya. Buradan da buraya. Bu şekilde şey olacak. Yeşil topraklar aşağı doğru devam edecekler. Bakın mesela gördüğünüz gibi devam etti. Bunları da buraya doğru koyalım. Tamam. Artık buradan çıkacağız. Bu arada orman meyvemiz büyümüş. Büyüdü yine, evet. Nereye eksek bunu? Bunu aşağıya ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıralım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz kırmaya. Şöyle. Bunu da yapalım şöyle. Tamam. Oldu. Şimdi de yarım blok yapıyoruz yine. Kanalımızın durumu yavaş yavaş kendine geliyor arkadaşlar. Eskiden çok seyrek video atardım. Yavaş yavaş onu yeniden sıklaştırmaya çalışıyorum. Kanalın durumunu işte yavaş yavaş toparlıyoruz. Evet. Büyüyecek kanalımız. Şu şekilde kırmaya devam edelim. Bir de arkadaşlar size bir sorum olacak. Videoları nasıl hazırlayacağımla ilgili hazırlamakla ilgili bir şey soracağım işte. Bir dakika, şunu da kırayım, soruyorum. Ha, tamamdır. Arkadaşlar sorum şu. Siz böyle 10 dakikalık ya da 20 dakikalık uzun videolar mı istiyorsunuz? Yani böyle daha fazla macera mı yaşayalım? Yoksa daha böyle normal çektiğim 6-7 dakikalık kısa videolar mı istiyorsunuz? Yani böyle sadece kısa bir bakmak için mi? Lütfen yorumlardan yazın arkadaşlar. Videoları ona göre ayarlayacağım ben. Sizden sağ üstte süreyi görebiliyorum. Video çekim için kullandığım uygulama ApowerREC arkadaşlar. OBS Studio'yu kullanamadım. Çünkü OBS Studio çok kasıyordu bilgisayarımda. Yani bu uygulamadan da ApowerREC'ten de şey yapılamıyor, böyle videoyu düzenleme yapılamıyor, böyle kesme falan yapılamıyor maalesef. Ondan böyle intro falan ekleyemiyorum. Introyu işlerine daha sonra bakacağım ben. Merak etmeyin. Hemen şöyle kırmaya devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle aldık. Yakında da Twitch'te yayın açmaya başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle sohbet yayınları falan. Henüz başlamadım. Ama babamla falan o işlere bakıyoruz. Klasik. Zaten hesap falan atacağız daha. Bakıyoruz.
Şu şekilde bunları ekelim. Hem de hatta suyun yanına ektim bilerek daha hızlı büyüsünler diye. Şöyle devam edelim kırmaya. O adada ne var çok merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden ben şey yapacağım böyle adayı küçük küçük genişletmeyeceğim. Direkt oraya doğru yol yapacağım. Şuraları yapayım, tamamdır. Oraya doğru direkt yol yapıyorum. Şöyle şu şekilde, tamam. Daha az gideriz çünkü o şekilde. Bunu buraya. Tamamdır. Bu şekilde kırmaya devam. Kır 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 kır. Şöyle, tamam. Bu şekilde biraz daha geliştik arkadaşlar. Üçüncü tüyoyu da size gösterdim. Şimdi, hatta videoyu kapatmadan önce fidan da ekmek istiyorum. Diğer şeyleri ekmek için, diğer kaynakları ekmek için bir sınırsız su yeri de yapmak istiyorum. Hatta yapayım. Birkaç tane toprak kırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yeterdi ama ben biraz daha kırmak istiyorum. Yedek olsun diye. Tamamdır. Şöyle. Şimdilik şu en kenarda dursun. Daha sonra ben bunu ortaya falan taşırım. Tamamdır. Böyle iyi şimdilik. Şimdi öncelikle sınırsız su yeri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu buraya koyuyorum. Buradan da bunu alıyorum. Bir de arkadaşlar bunda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Böyle şuraya koyunca, yani böyle altı boş bir yere koyunca su vermiyor. O yüzden altı dolu bir yere koymanız gerekiyor. Yani bu şekilde bir yere. Bakın verdi. Tamamdır. Sınırsız su yerimiz hazır. Şimdi elimizdekileri ekmeye başlayalım. Şunlar. Kaktüsü ekemeyiz. Kumumuz yok çünkü. Şimdi şeker kamışını bu tarafa ekmek istemiyorum. Orası tehlikeli. Şeker kamışını buraya. Bambuyu buraya. Orman ağacı fidanımız var. Yani büyük orman fidanı. Şimdi onun için de bir iki tane daha toprağa ihtiyacımız var. Hemen bir iki tane daha toprak kıralım. Bu arada süremizin sonuna gelmişiz. Diğer videoda işte bu ağacı falan ekelim o zaman. Güzel. Neyse. Böylece bir başka videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum sesimi duyurabilmek için. Neyse. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz.